Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Yine karşınızdayız. Haydi bakalım, bugün coşuyoruz arkadaşlar. Evet, bugün abartıyoruz. Bugün sizleri şımartıyoruz arkadaşlar. Evet, kimleri şımartacağız? Tabii bugün ne yapacağız? Onu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bugün aslında kararlaştırdık arkadaşlar. Bugün, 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 bugün bizlere uzun süredir yorum yazan arkadaşlarımızın videolarını izleyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız, videolarını izleyeceğiz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Videolarını izleyeceğiz ya, ama bir saniye. Tamam, şöyle bir, bir sessizlik arkadaşlar. Bir sessizlik alalım. Bir sessizlik, sessizlik. Şimdi arkadaşlar gerçekten de çok yoğun bir ilgi gösteriyorsunuz. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bizler bir liste yaptık. on beş yirmi tane bir liste yaptık. Bir hafta boyunca, on gün boyunca bizlere yorum yazan arkadaşlarımızın kanallarına gittik. Videolarını inceledik ve tabii sesli olan, yani kendi sesiyle video çekmiş olan arkadaşları belirledik ve böylelikle arkadaşlar bu arkadaşlarımızı çekilişe kattık. Tam on arkadaşımızı bugün on arkadaşımızın videosunu yaklaşık olarak birer dakika birer dakika izleyeceğiz. Bakalım kimleri izleyeceğiz, kimleri dinleyeceğiz. Ama önce e, yirmiye yakın kişiyi kattık. Fakat e, çekiliş yapacağız. Çekilişle e, meşhur bir çarkımız var. Çarkıfelek dediğimiz bir çarkımız. Bu çarkla arkadaşlar çekilişimizi yapacağız. Kimsenin hakkı kimseye geçmesin istiyoruz. Bugün on kişinin videosunu, sesli videosunu, kendi sesinden videoyu izleyeceğiz arkadaşlar. Evet, Bilal abi çıldırdı arkadaşlar. Bilal abi artık göreve geldi arkadaşlar. Bilal abi şimdi görevde. Şimdi hemen arkadaşlar geçiyoruz Çarkıfeleğimize, abonelerin YouTube'daki kendi seslerini izliyoruz bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, geldik şimdi çekilişimize. Gördüğünüz gibi bütün arkadaşlar burada bizleri bir hafta on gün boyunca izleyip yorumlar yazan arkadaşlarımız şimdi Çarkıfelek'te. Tek tek on kişiyi seçeceğiz ve on kişinin sesli, kendi sesinden video izleyeceğiz. Haydi bakalım, hazırsak çekilişimize başlıyoruz arkadaşlar. Evet, çarkımızı hemen döndürüyoruz. Bakalım ilk çarkımız nasıl olacak?
Haydi bakalım kim olacak? Kim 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 kim? Kim? Haydi bakalım Brawler Harun yeniden dene, oyuncu ters oyuncu hırslı Brawler Mega Reis mi? Gerçek oyuncular mı yoksa Bear? Evet, hangisi? Hangisi? Brav Brawler gerçek oyuncular. Brawler'ın hangisi? Gerçek oyuncular. Bravo! Haydi bakalım izliyoruz şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte e, kan tanıtımının ikinci videosuna geldik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bıcır ve Bilal abi Oyunda Game Channel diye bir kanal. Buna lütfen abone olun arkadaşlar. E, e, linkini açıklamaya bırakacağım. Gidip e, abone olun, tamam mı arkadaşlar? Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like at. üç abone getir. Seni de tanıtayım.
Tebrik ediyoruz. Çok süper bir video hazırlamış gerçek oyuncular. Bravo! Bravo arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Çarkıfelek dönüyor. Evet, bakalım bakalım bakalım, yavaş yavaş şarkımız yavaşladı. Brawler Eren, Game Pro Talha, King of Şahin mi, Master mi, Moon and Naz mı, Brawler Harun mu? Kim bakalım? Brawler Harun, Moon and Naz. Brawler Harun, Moon and Naz mı? Hangisi? Moon and Naz. Bravo. Ve karşınızda Moon and Naz'ın videosu ve kendi sesinden.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime çorbası yapıyoruz. Ee, niye şu arka planım mesela boş diyebilirsiniz. Ee, böyle bir kalem var. Ve niye slime'larım, slime'larımı daha fazlalaştırmadan çöpe atıyorsun da diyebilirsiniz. İlk önce bu slime'ın üstünü yaptığım slime'la başlamak istiyorum. Bu slime. Bu slime çok güzel ve de bunu çöpe atacağım için inanamıyorum.
Evet, tebrik ediyoruz. Bravo. Moon and Naz'ın kendi sesiyle videosunu izledik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, yavaş yavaş şarkımız yavaşlıyor. Haydi bakalım. Ters oyuncu Hırslı Brawler, Brawler Rüzgar, Metin Öztürk, Brawler Ege olmadı baştan. Brawler Eren, Game Prof Talha mı? Sono Darks B S mi? King of Rice mı? Kingdom Life mı? Hangisi? Sono Darks, King of Rice hangisi? Hangisi? Kingdom of Rüzgar. Tebrik ediyoruz.
Hepinize merhaba. Bu Hepinize merhaba. Bugün Brawl Stars'taki Brawl Stars'ta gizlenen şeyleri söyleyeceğim. İlk önce Brawl Stars'ın Saniyesini görüyorsun, sıfır otuz dokuzda görüyorsun abi Brawl Stars'ın logosu yani değişme ihtimali var ve burada yine bu arada yani değişebilir. Ve bir dahaki şeyimize geçelim. Ve şunu fark ettim şimdi, şunu gösterdim. Abi burada sen de vardı şu an. Bu oyunda sen de olmadığı için şu an yok.
Evet, tebrik ediyoruz Kingdom of Ra- Rüzgar'a. Bravo, çok güzel bir video hazırlamış. Tebrikler, bravo. Haydi bakalım. Evet, şarkımız yavaşladı. Master'e geçti. Kerem Altuğ geçti. Brawler Rüzgar'ı geçti. Brawler Ege geçti. Game Prof Talha. Evet, Güney Şahin mi Master'e mi? Güney Şahin mi Master'e mi? Güney Şahin Master'e. Hangisi? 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 Güney Şahin Master'e. Güney Şahin. Bravo. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Güney Şahin'in videosunu kendi sesiyle dinliyoruz.
Arkadaşlar troll yaptım, o yüzden ne derler? Adımı şöyle yaptım. Güney yaparsın yapacağım. Merak etmeyin, bin kupaya doğru kasıyorum. Kulübe gelmeyi unutmayın. Bakın kuralları okuyorum. Küfür, argo kelime yasak, reklam ya da tehdit, şiddet yasak. YouTube'e Güney Şahin'e abone olun. Reklam, reklam yapan atılır beyler. Benimle video çekmek isteyenler kulübe yazsın.
Evet, tebrik ediyoruz Güney Şahin. Bravo, çok güzel bir video seslendirmiş. Tebrik ediyoruz. Şimdi bakalım beşinci talihlimiz kim olacak? Kimin videosunu kendi sesiyle dinleyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet, şarkımız yavaşladı. Game Prof Talha'ya geçtik. Güney Şahin geçtik. Master'e geçtik. Moon Endaz geçtik. Brawler Eren yeniden dene. Oyun kurdu mu Kerem Altuğ mu? Oyun kurdu mu Kerem Altuğ mu? Oyun kurdu Kerem Altuğ. Oyun kurdu Kerem Altuğ. Tebrikler Kerem Altuğ. Bravo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oyunda bir teklif var. Bu benim sesli ilk videom. Sesimi şu an ilk defa duyacaksınız. Ben de çok heyecanlıyım. Bu teklifi alacağım. Ee, kodu kullanarak teklif alacağım. Ve o tekliften sonra Leon almayı düşünüyorum. Evet. Şimdi <laughs> ne yapayım? Evet.
Evet, tebrik ediyoruz Kerem Altuğ. Çok güzel bir video seslendirmiş. Güzel bir video hazırlamış. Bravo. Evet, devam ediyoruz çarkımızı döndürmeye. Bakalım altıncı talihlimiz kim arkadaşlar?
Evet, abonelerin YouTube'daki kendi seslerini izliyoruz dedik ve bakalım altıncı talihlimiz kim olacak? Haydi bakalım. Evet, oyun kurdu Kerem Altuğ, ters oyuncu Hırslı Brawler. Hangisi? Mega Reis mi, Hırslı Brawler mi? Mega Reis mi, Hırslı Brawler mi? Bakalım, Mega Reis. Süper. Evet arkadaşlar, işte karşınızda Mega Reis'in kendi sesiyle videosu, birlikte izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yüz on abone olduk arkadaşlar. Bu benim için çok büyük bir başarı. Ama arkadaşlar şey aslında yüz abone özel videosu çekecektim, onu çekemedim. Arkadaşlar bu sene çok video sözü kesinlikle veremem. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, önümüzdeki sene yazın veya sömestrde mutlaka video atacağım arkadaşlar. Bundan şüpheniz olmasın yani, en az yani haftada bir video atma şansım var arkadaşlar.
Mega Reis'i tebrik ediyoruz. Mükemmel bir video hazırlamış arkadaşlar. Evet, bakalım çarkımız nerede duracak arkadaşlar. Çarkı feleği çevirdik. Bakalım bir sonraki talihlimiz kim olacak? Çarkımız yavaşladı. Evet, Metin Öztürk, Brawler Ege, olmadı baştan, Brawler Eren ve Game Prof Talha mı? Game Prof Talha mı? Sonodarks B S mi? Game Prof Talha mı? Sonodarks B S mi? Game Prof Talha, bravo! Tebrik ediyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben GameProf, devamı Talha. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son boss savaşı yaptık. Sonra kutu açtık. Şimdi ücretsiz kutu açalım. Hemen bakalım ne çıkacak. Baktık ve hiçbir şey. Şimdi bu kutuya bakıyoruz. Ne çıkıyor? Ve yine hiçbir şey çıkmadı. Çünkü şansım az.
Evet, tebrik ediyoruz. Bravo, çok güzel bir video hazırlamış kendi sesiyle Game Prof Talha. Evet arkadaşlar, çekilişimiz devam ediyor. Çarkımız dönmeye devam ediyor. Tabii ismi çıkanlar çarktan çıkarıldı ve tekrar son üç çekilişimiz var arkadaşlar. Bakalım kimler çıkacak. sekizinci talihlimiz geliyor. Haydi bakalım.
Evet, çarkımız yavaşladı. Evet, ters oyuncuyu geçti. Racing Eren'e geçti. Olmadı baştan geçti. Solo Dark Space'e, Master'e geçti. Brawler Harun'u geçmek üzere. Yeniden deneme Brawler Harun mu? Yeniden deneme Brawler Harun mu? Yeniden dene maalesef. Brawler Harun'u son anda geçti. Evet, yeniden dene. Evet, yeniden deneyelim o zaman. Evet, yine çarkımız yavaşladı arkadaşlar. Ters oyuncuyu geçti. Bu sefer Brawler Harun'a doğru gidiyor. Ama çok geride kaldı değil mi? Evet, Metin Öztürk mü, Brawler Ege mi? Metin Öztürk, Brawler Ege. Bakalım bakalım Metin Öztürk mü, Brawler Ege mi? Hangisi? Metin Öztürk. Bravo.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün nasıl YouTube kanalınızı büyüteceğinizi anlatacağım. Şimdi iyi dinleyin beni. Mesela YouTube kanalınızı açtınız ve hangi içeriklerin koyulmasını düşünüyorsunuz ve e, hiçbir şey bulamıyorsunuz. Ama bazen de özgün içerikler buluyorsunuz mesela. Onu atıyorsunuz ve izlenmiyorsunuz. İşte sorun burada. Özgün içerikler atmayacaksınız.
Evet, çok güzel bir video hazırlamış. Tebrik ediyoruz Metin Öztürk. Bravo. Namı diğer buzdolabı, şimdiki ismiyle, gerçek ismi, orijinal ismi Metin Öztürk'ü tebrik ediyoruz. Bravo. Devam ediyoruz. Evet, çarkımız yavaşladı. Solo Dars geçti. Oyun kurdunu geçti. Ters Brawler, hırslı Brawler. Brawler Rüzgar mı, Racing Eren mi? Brawler Rüzgar mı, Racing Eren mi? Brawler Rüzgar mı, Racing Eren mi? Evet, Racing Eren, bravo.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber duyuru videosu çekiyorum arkadaşlar. Burada şöyle bir şey var. Ee, e, Brawl Stars klanımız kuruldu. Raging Eren Y T B gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir klan kurdum. Bu ismi Raging Eren Y T B. Bakın. Bakın. Raging'in R'si büyük. Eren'in E'si büyük. Y T B'nin Y'si de büyük. T'si de büyük. B'si de büyük. Açıklaması da YouTube Raging Eren abone ol, like at. Evet.
Evet, tebrik ediyoruz Racing Eren'e, bravo. Çok güzel bir video hazırlamış. Tebrikler, kocaman alkış hak etti arkadaşlar. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, son çarkımız dönüyor. Haydi bakalım, son talihlimiz kim? Bakıyoruz, haydi.
Evet, çarkımız yavaşladı arkadaşlar. Oyun kurdunu geçti. Brawler Rüzgarı geçti. Brawler Ege'yi geçti. Olmadı başlanı geçti. Brawler Eren mi? Solo Darks B S mi? Evet, yoksa Master'e mi? Solo Darks mı? Master'e mi? Solo Dark mı? Master'e mi? Solo Dark mı? Solo Dark B S, tebrik ediyoruz. Evet, karşınızda Solo Dark B S'nin kendi sesiyle videosu arkadaşlar, izliyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir tane kanal açtım arkadaşlar. İsmi Katkısız Brawler. Gerçekten buna o kadar güzel bir video çektim ki komik, gülmekten yani. Gülmeyen de ne bileyim yani. Bir dakikalık on saniye, bir dakika on saniyelik video ama gerçekten çok komik video çektim. Brawl Stars hakkında bilinmeyen gerçekler atacağım onu. Bu video yayınlandıktan sonra o arkasından o video yayınlanacak. Hoşçakalın, bay bay, görüşürüz. Aşağıdan bu kanala da abone olun, videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video hazırlamış Solo Dark B S, tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Bir on kişiyi daha alacağız. Bir hafta boyunca arkadaşlar kanalımıza yorum yazacaksınız, videomuza like atacaksınız, videomuzu izleyeceksiniz. Abone olmayanlar var ise abone olacaklar tabii ki. Bir hafta boyunca sizleri takip edeceğiz. İsimlerinizi bir hafta isimlerinizi yorumların altında gördüğümüz zaman çekilişe katılacaksınız arkadaşlar. Haydi bakalım, bir sonraki videomuzu tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Bravo. Tebrik ediyoruz.